doksan takımı geliyor.
Makaracılar takımı geliyor.
Daha önceden benimle Eyvah Düşüyorum'da yarıştın.
Aynen. Dünya gözüyle bir daha görmek istedim.
Bir daha görme. <laughs>
Siz bilmezseniz eşinizden eve gidince azar yer misiniz?
Muhtemelen öyle olacak zaten.
Bunu da bilemedim mi? Bunu nasıl bilemiyorum?
İlk defa oynayacağız şimdi. Duy beni.
Del geç, del geç, del geç, del geç.
Mahsun öğle yemeğine denk geldik.
Afiyet olsun Mahsun.
Düğünden sonra saklanan bir şeydir.
Damat bir şeyi.
Neslihan inandığını söyle.
Kuş pisliği. Ne? Ne? Ercan'ın ben bir dansını görmek istiyorum çünkü hazırlanmış.
Beraber.
Beraber.
Çocuk beni rezil edecek.
Bir dakika.
A kime lazım? K. Oradan bana bir patates.
Seversin P'leri. Bekar olduğunuz çok belli oluyor.
Ne?
Servis takımı ne diyor?
Eser Bey tutukluyoruz.
Hocam bunu alın buradan ya. Hocam.
Cevap Ver Türkiye yeni bölümüyle Cumartesi T V sekizde.